Bir öğrenci saydam X ortamından ışık kaynağına saydam Y ortamından baktığında, X ortamındaki kaynağa Y ortamından baktığında bulunduğu yerden farklı bir yerde göründüğünü gözlemliyor. Olduğu yerden daha uzakta ya da daha yakında görme ortamların farklı, ışığı kırma indisinin farklı olmasıdır. Peki ışığı kırma indisi neye bağlıdır? Boşluktaki hızın ortamdaki hızına oranı ışığı kırma indisidir. O halde hangileri bu farklılığı etkiler? Ne kadar farklı olacağını etkiler? Işık şiddeti sadece parlaklığı belirleyecektir. Işığın rengi, ışığın kırma indisi renk ilişkisi şu şekilde. Her rengin sürati ortamda farklıdır. Boşlukta bütün renklerin süratleri aynıdır ancak ortam içerisinde her bir rengin sürati farklıdır. Mor ışık en çok kırılır. Yani indisi en büyük olan mordur. En az kırılan kırmızı, kırmızının da ışığı kırma indisi en küçüktür. Dolayısıyla renk bu farklılığı etkiler. Ortamın kırıcılık indisleri yine etkileyecektir. Çünkü daha yakın ya da uzaktan görme bu iki indisin farklı olmasıdır. Ne kadar çok fark varsa o kadar olduğu yerden farklı yerde görmemiz anlamına gelir. 2 ve 3 E seçeneği cevabımız olur.